En doğru olanı yapmışsın Birnurcuğum. Demir şu aralar, nasıl söylemeli, olanları değerlendirmekte zorlanıyor biraz.
Hı hı.
Çok hassas bir dönemden geçiyor. Tabii onunla birlikte biz de.
Planlayarak bir şey yapmadım. Gerçekten içimden geçenleri söyledim sadece.
Demir benim oğlum. Ama her şeyden önce bir erkek. Ona doğru yolu ancak böyle çok güçlü bir kadın gibi davranarak gösterebilirsin.
Hı hı.
Sana küçük bir anne tavsiyesinde bulunayım mı?
Ah, memnuniyetle.
Her kadın kendine ait bir evde yaşamak ister, biliyorum.
Hı hı.
Ama Demir'i şu sıralar buna zorlamayı doğru bulmuyorum. Şu anda hiçbir enerjisi yok ve sen bütün sorunlarınızla birlikte onunla baş başa kalacaksın.
Yani?
Bir süre için, yani her şey düzelene kadar burada bizimle birlikte yaşamanız ilişkiniz açısından en doğru şey olacaktır.
Galiba siz haklısınız.
Behiye Hanım, buyurun çaylarınız.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Siz Birnur'la tanışmış mıydınız Suzan?
Hayır.
Suzan köşkün temel direğidir Birnur.
Memnun oldum.
Ben de.
Biliyorsun Birnur yakında Demir'in eşi olacak. Ve büyük bir olasılıkla burada bizimle birlikte yaşayacak. Yani bundan sonra bir değil iki hanıma hizmet vereceksiniz.
Memnuniyetle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzninizle.
Kolay gelsin. Suzan ve ailesi 30 yıla yakındır burada bizimle yaşıyor.
Yok ya, olmaz öyle şey. Nasıl olacak?
Ne oldu Nazlı?
Bu akşam Nazlı'nın kardeşine görücü geliyormuş.
Aa!
Ama akşam yemek var abla. Nasıl gideceğim ben?
E canım bir yolunu buluruz. Kardeşini böyle bir günde yalnız bırakacak değilsin ya.
Sahi mi?
Tabii tabii. He.
Abla ne olmuş yukarıda? Niye çağırmış Behiye Hanım seni?
Birnur Hanım'la tanıştırmak için.
Ben anladım. Diyor ki bu kız Demir'le evlenecek diyor.
He, evet, bu mesele ciddi diyor yani ona göre.
Bana ne? Allah bir yastıkta kocatsın. Benim kızıma dokunmasınlar da kim kimle evlenirse evlensin.